Arkadaşlar geldim ikinci teste devam ediyorum. A kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi arkadaşlar bir A küme, ben A kümesini yazmak istiyorum, tamam mı? Şimdi liste yöntemini açtım. Bak bu bir A kümesinin elemanıysa bunu olduğu gibi hiç dokunmadan, lamicim olmadan buraya koydum. Sonra bak bu A'nın alt kümesiymiş. Arkadaşlar o zaman bu elemanlar bak içindeki elemanlar kimler? 3 ve 4. Bak o zaman bunlar A kümesinin elemanları. O zaman bunları yazdım. A kümesinde banko bunlar olacak. Bak bu olabilir, bu olamaz. Çünkü bak şu ikisini yalın halde görmüyorsun. Bu olamaz çünkü şöyle bir birim yok arkadaşlar. Bizim A kümesindeki elemanımız şu haliyle. Bak bu olamaz çünkü bak 3, 4'ü küme olarak koymuş. Bunları ayrı ayrı iki eleman olarak koymuş. O zaman bizim elemanımız kümemiz olsa olsa A şıkkı olur. Yukarıda verilen kümelerden hangisinin eleman sayısı diğerlerinden fazladır? Arkadaşlar bak A kümesini gel bir yazalım. A kümesinde 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 8 var. Doğru mu? 1 var, 2 var, hocam 3 var, 4 var, 8 var. Yani 5 tane elemanı var. Sonra B kümesini yazayım arkadaşlar. Arkadaşlar B kümesinde 3 var, 4 var. Yani 2 tane elemanı var. Sonra arkadaşlar bak D kümesi. D kümesi şurası. D kümesi. O zaman D kümesinde kimler varmış arkadaşlar? 8 ve 9 varmış. Sonra E kümesi var. Bak E kümesi arkadaşlar, E kümesi şu. Şimdi burada kimleri görüyorum? Bak 4 var, 5 var, 7 var, 8 var, 9 var, 10 var. Sonra arkadaşlar C kümesine bakayım. C kümesinde de 6 ile 7 var. O zaman bak şimdi bunun 2 elemanı, bunun 2 elemanı, bunun ise 6 elemanı oldu. Demek ki en çok kimin elemanı var arkadaşlar? E kümesinde dedim ve geçtim. Şimdi A kesişim A. Arkadaşlar bir kümenin şimdi kesişim demek iki kümedeki toplamda ortak eleman demek. Bir kümeyi ben kendisiyle kesiştirirsem ne olur arkadaşlar? Kendisiyle ortak elemanları, bütün elemanlar. O zaman aslında bizim SA'mız 8'miş. Tamam mı? Yani bir kümenin kendisiyle kesişimi, bak A ile A'yı kesiştirirsen yine A'dır. B ile B'yi kesiştirirsen arkadaşlar, B ile B'yi kesiştirirsen yine B'dir. C ile C'yi kesiştirirsen yine C'dir. Birleştirirsen de aynısı. Bir fark yok. İkisi birbirinin aynı. Arkadaşlar B ile boş kümeyi birleştir diyor. Bak bu sefer birleştir. Ben bir şeye, şimdi ben sana cebinde 5 lira varken hiç para vermezsem, yani bir boşluk 0 lira verirsem ne olur? Yine 5 lira olur. Boş küme ne demek arkadaşlar? Boşluk demek. Ben B ile boşluğu birleştirirsem o zaman bu aslında B kümesi olur. Şimdi o zaman B kümesinin eleman sayısı da 7'ymiş. Şimdi aşağıdakilerin hangisi olamaz? Bak A birleşim B. Arkadaşlar A birleşim B normal şartlarda neydi? A birleşim B hocam SA artı SB eksi SA kesişim B'ydi. Şimdi arkadaşlar bak SA 8, SB 7, A kesişim B de 1 olsun. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? 14. Bak A birleşim B 14 ama biz A kesişim B'yi 1 yaptık. Mesela 14 olabilir. O zaman bak 8 artı 7, yani burası her zaman 15 bu arada. A kesişim B'yi 2 yaparsan burası 13. Şimdi A kesişim B'yi 2 yaparsan arkadaşlar birleşim 13 ise burası o 2, 26. Yani şıklarda yok ama şurayı 15'e 3 yapsam arkadaşlar bak ne oldu mesela 13. Bak A artı B 15 diye A kesişim B'yi 4 yapayım arkadaşlar. Bak ne oldu? A birleşim B 11 oldu.
A birleşim B 11. A kesişim B ne oldu arkadaşlar? 4 demiştik ona. Bak 44 olabilir dedik. Sonra geldim arkadaşlar bak. Başka ne yapayım? Mesela 10'a 5 yapsam arkadaşlar. Pardon 15'e 5 yapsam. A birleşim B ne oldu arkadaşlar? 10 oldu. Kesişim neydi? 5. Bak çarpımları 50 olur. Sonra arkadaşlar bak 15'te 6 yapsam kesişim. Bu ne oldu? 9. Bak biz o zaman arkadaşlar ne yaptık? A birleşim B'yi 9, A kesişim B'yi 6 yaptık. Çarpımları 54 olur. Arkadaşlar 15'e 7 yapsam bak ne oldu? 8. O zaman arkadaşlar bak A birleşim B'yi 8, kesişimi 7 yaptım 56 olur. Sonra arkadaşlar 15'e 8 yapsam bak ne oldu? 7. O zaman arkadaşlar kesişim birleşimleri 7, kesişimleri 8. Bak 15'e 9 yapsam arkadaşlar bak ne oldu? 6. Bak o zaman birleşimleri 6, kesişimleri 9. Arkadaşlar 15'e 10 yapsam bak ne oldu? 5. 5'e 10 oldu. Arkadaşlar 15'e 15 yapsam mesela bak onu göstereyim. Kesişimlerinde 15 olsun. 0. Arkadaşlar bak o zaman şimdi geldim. Olur mu o zaman? Olur. Yani kesişimi 0 seçerim. Kesişim 0 ise arkadaşlar çarptığımda zaten 0. O zaman 42 olmuyordur derim ve geçerim. Şimdi x kare artı y kare küçük eşit 1 diyor. Bak x kare artı y kare küçük eşit 1. X ve y de diyor tam sayı. Şimdi A kümesi de x, y ikililerinden oluşuyor. Bu x, y ikililerinin de arkadaşlar karelerinin toplamı birden küçük ya da 1'e eşit olsun istiyorum. Ama dikkat et, x ile y nasıl sayılar? Tam sayılar. Arkadaşlar x ile y tam sayılarsa karelerinin toplamı bak x0 farklı sayılar değil, y0. O zaman bu mesela x, y ikilisi 0'a 0 olabilir. A'nın bir elemanı. Arkadaşlar x1 y0 toplarsam bak 1'in karesi artı 0 küçük eşit 1. O zaman arkadaşlar 1'e 0 olur. Arkadaşlar x0 y1. O zaman bak 0'a 1 olur. Sonra arkadaşlar bak x0 y eksi 1 olsa. O zaman burası 0'ın karesi artı eksi 1'in karesi küçük eşit 1. Yani bak ne oldu? 0'a eksi 1. Arkadaşlar sonra geldim bak x eksi 1 y0 olsa eksi 1'e 0. Sonra arkadaşlar başka ne olur? Başka da bir ihtimalim var mı? Yok. O zaman kaç taneymiş? 5 taneymiş dedim ve geçtim. Aşağıda dik koordinat düzleminde A kartezyen çarpım B grafiğine ait iki tane nokta gösterilmiş. A ve B kümenin elemanları kendi aralarında ardışık tam sayılardan oluşuyor. A kartezyen çarpım B'nin 20'ymiş arkadaşlar. Tamam. B kartezyen çarpımı A kümesinde hangisi bulunmaz? Şimdi arkadaşlar bak. Mesela A kartezyen çarpım B'nin grafiğiymiş. Bak burada mesela 4'e 1 varmış. A kartezyen çarpım B'de şöyle yapalım. A kartezyen çarpım B'de mesela 4'e 1 var. Sonra arkadaşlar 7'ye 3 var. 7'ye 3 var. Buradaki bak ilk kim var? A. O zaman bu ilk elemanlar A'nın. Ben o zaman şunu biliyorum hocam. A kümesinde 4 var. Şurada bir yerde 7 var. Kim var başka bilmiyorum. B kümesinde ise 1 ve 3 var. Arkadaşlar o zaman geldim. B kümesinde de 1 ile 3'ü koydum. Şimdi A ve B kümenin elemanları kendi aralarında ardışık sayılar. Bak A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısını biz nasıl buluyorduk? 20'ye eşitmiş. A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısını çarpıyordum.
Şimdi bu çarpımın cevabının 20 gelmesi için mesela 4'e 5 olabilir, 5'e 4 olabilir. Arkadaşlar bak A'da 4 ve 7 var. Mesela A'nın 4 tane, B'nin 5 tane elemanı olsa A o zaman ardışık ya 4, 5, 6 olur. B'de de 5 tane eleman var ya arkadaşlar. 1, 2, sonra işte şuraya alayım 3'ü, şuraya 4 alayım, şuraya da 5 alayım arkadaşlar. Bak şimdi mesela B çarpı A'da kim bulunmaz? Şimdi arkadaşlar bak bu durumda B çarpı A'da bak şu şıklara bakıyorum mesela bak 4'e 4 bulunur. Sonra arkadaşlar 5'e 3'e bilmiyoruz şu an. Ama bak şimdi şurada 4'e 7 vardı. 4'e 7 vardı. O bir kenarda beklesin beni. Sonra başka arkadaşlar şu an bir şey çıkmadı değil mi buradan? Buradan başka bir şey çıkaramadım. Şimdi arkadaşlar A 4 elemanlıysa ve ardışıksa 4, 5, 6, 7 olmak zorunda. Ama B'yi şöyle yapabilirdim. Bak B'de 0, 1 ile 3'ü almak istiyorum ve 5 elemanlı. 0'dan başlatsam 0, 1, 2, 3, 4. Bak B'yi böyle de yapabilirdim. Ardışık sonuçta. Bak o zaman 4'e 4 var mesela. Sonra geldim arkadaşlar bu şıklardan bana yarayan bir şey var mı ona bakıyorum. Şu an bu şıklardan bana yarayan bir şey yok. Ama şöyle yapsaydım A kümesini 5, B kümesini 4 eleman. Bak B kümesini 4 eleman yapacaksam B kümesinde 1 ve 3 olmak zorunda. 0, 1, 2, 3 diyebilirdim arkadaşlar. A kümesine de bu durumda bak A kümesine 4, 5, 6, 7. Şimdi 4, 5, 6, 7, 8 diyebilirdim mesela. Niye? 5 elemanlı yaptım çünkü şu an A'yı. Bak o zaman arkadaşlar şimdi A'da 5 eleman var, tamam mı? Mesela geldim A'yı bir de şöyle yapabilirdim değil mi? Bak 4, 5, 6, 7 var ya, A'yı bir de 3, 4, 5, 6, 7 yapabilirdim. Bak A bu ikisinden biri, B banko bu. Şimdi arkadaşlar o zaman B banko buysa bak 2'ye 3, B'de 2, 2'ye 3 olabilir. Sonra bak geldim arkadaşlar 0'a 8 diyor. Bak şu durumda 0'a 8 olabilir arkadaşlar. Şu durumda 0'a 8 olabilir. Sonra B'ye 5'i getiremedik değil mi biz burada? Bir de B'de 4'e 3. Şimdi B'ye 4'ü getirebilir miyim acaba B 4 elemanlıyken? O zaman bak B'yi 4 elemanlı yapıyordum ya. B'yi şöyle de yapabilir miyim? 1, 2, 3, 4. B'yi 1, 2, 3, 4 yaparsam arkadaşlar A şuyken bak 4'e 3 oldu mu? Oldu ama 5'e 3 hiçbir şekilde olmuyor dedik ve geçtik. Aşağıda verilen A, B ve C kümeleri için A, B, C eleman sayıları eşit olan hangi renkli bölgeye bir eleman eklenirse sağlanır? Bak şimdi şu an A'nın eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5. Şu an SA dediğim şey 5 arkadaşlar. Şimdi önce bir bulalım. B'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5. SB dediğim şey de 5. Sonra geldim C'nin eleman sayısı. Arkadaşlar bak C de şurası. 1, 2, 3, 4. Şimdi C'nin eleman sayısı 4. O zaman ben öyle bir şey yapacağım ki C'ye eleman eklerken A'yı ve B'ye eleman eklememeye çalışacağım. O zaman arkadaşlar şu kahverengiye bir tane yazsam. Bak ne bileyim şuraya da 12 yazsam. Bak C'nin eleman sayısı da 1, 2, 3, 4, 5 olur mu? Olur. O zaman kahveye eklersem sorun çözülür.
A'nın eleman sayısı 4'ten büyük, B'nin eleman sayısı 3'ten büyük. Eşitliğini sağlayan A ve B kümeleri için A kesişim B'nin eleman sayısı A'dan 4, B'den 3 eksik olduğu biliniyor. Şimdi tamam. Eleman sayısı nedir? Arkadaşlar A'nın eleman sayısı X olsun. B'nin eleman sayısı Y olsun. Şimdi bak, A'nın eleman sayısından 4 tane eksiltince A kesişim B'yi buluyorum. Bak A'dan 4 tane eksiltince yani A kesişim B, A kesişim B'nin eleman sayısı A'ya X dersem X eksi 4, B'ye de Y dersem arkadaşlar A kesişim B'nin eleman sayısı ise Y eksi 3. O zaman arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak x eksi 4 ile y eksi 3 aslında aynı. Şu denklemde y'yi buraya eksi 4'ü buraya atarsam x eksi y eşittir 1. Hatta şöyle yazayım, x eşittir y artı 1. O zaman a'nın eleman sayısını x değil de artık y artı 1 diyeyim. Şimdi <coughs> arkadaşlar bak A kesişim B'ye de y eksi 3 demiştik. O zaman A birleşim B. Arkadaşlar A birleşim B şu muydu? SA artı SB eksi SA kesişim B. Bir tane de burada var. Eksi S A kesişim B. Tamam, şimdi kümesin eleman sayısı nedir diyor. Arkadaşlar bakın o zaman şimdi bu kümeye baktığım zaman şimdi şuraya baktım ama burada arkadaşlar bu arada S dememiş, burada fark kümesi demek istiyor. O zaman şunu iptal edelim. Şimdi A birleşim B'nin elemanları lazım bana. Şimdi arkadaşlar bak ben bunların kesişimini y eksi 3 yaptım. Kesişimini y eksi 3 yaptım. Şurası A kümesi, şurası B kümesi. Şimdi A kümesi ne arkadaşlar? Y artı 1. A kümesi bak şuranın tamamının y artı 1 olması için benim şuraya 4 eklemem lazım. O zaman ben B, şu kesişimi y eksi 3 yaptım. B kümesi ne arkadaşlar? B kümesi ne? Bak B kümesi de y'ydi. Y. O zaman buranın y olması için buraya da 3 koymam lazım. O zaman bak bu ne demek? A birleşim B'de olup A kesişim B'de olmayan. A birleşim B'de olup A kesişim B'de olmayan şu 4 ve 3'ün toplamı mıdır? Yani 4 dediğim burada 4 tane eleman. Ne bileyim 1, 2, 3, 4. Burası da 5, 6, 7. O zaman toplarsam 7 tane elemandır arkadaşlar fark kümesi. Olduğu biliniyor. Şimdi A birleşim B kartezyen çarpım B birleşim C 24 olduğuna göre A'nın alabileceği. Şimdi bak arkadaşlar A B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesi. O zaman bak ben aslında A ile B'yi birleştirirsem SB'yi elde ederim hocam. Ne bileyim ondan sonra bak B ile C'yi birleştirirsem hocam SC'yi elde ederim. Değil mi? Çünkü C'de var. B'de olan her şey zaten C'de var. Ne bileyim A ile C'yi birleştirirsem SC'yi elde ederim. Çünkü A'da olan her şey zaten C'de var. O zaman A birleşim B dediğim şey arkadaşlar aslında B'nin eleman sayısı. B birleşim C dediğimde C'nin eleman sayısı. Yani burası aslında SB çarpı C demek kartezyen çarpım 24. Bunun eleman sayısını nasıl buluyordum arkadaşlar? SB ile SC yani B'nin eleman sayısı ile C'nin eleman sayısını çarpıyorum. SA'nın alabileceği farklı değerler. Arkadaşlar o zaman C'nin 6 tane, B'nin de 4 tane elemanı olsa. Bak C'nin 6, B'nin 4. O zaman arkadaşlar A'nın eleman sayısı A B'nin alt kümesi ya.
Ne olması zorunda? Bak bu arada C'nin eleman sayısı B'den büyük olmak zorunda. Çünkü B C'nin alt kümesiydi arkadaşlar. O zaman ben B'nin eleman sayısını en fazla 4 yaparım. B'nin eleman sayısı en fazla 4 ise A'nın eleman sayısı bak 0 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur, bir de 4 olur. Bu iki küme aynıdır. Kendisi de kendisinin alt kümesi ya. O zaman A'nın eleman sayısını alabileceği değerler 4, 3, 2, 1, 0. Toplamları da ne olur arkadaşlar? 7, 8, 9, 10 olur. Dedim ve geçtim. A kartezyen çarpım B'nin eleman sayısı 24 olduğuna göre M'nin en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi M nerede arkadaşlar? Bak M şurada. Şimdi burada x'ler 4'ün katı. K eleman tam sayı. K tam sayıların elemanı. Burada da K tam sayı iken Y'ler de 3'ün katı. Arkadaşlar bak Y'ler 3'ün katıysa buradaki 3'ün katlarını gel yazalım. 6 var, 9 var, 12 var, 15 var. O zaman ben aslında SB'yi buldum. SB4. Bak SA kartezyen çarpım B'ye 24 demiş adam. A kartezyen çarpım B'ye 24. O zaman bu nedir arkadaşlar? SA çarpı SB midir? Bak SA çarpı SB 24. SB 4 ise arkadaşlar SA dediğim şey 6. Hocam A'nın 6 tane alt kümesi olacak. Bak şimdi eksi 5'ten başlıyor 4'ün katı. O zaman burada eksi 4 var. 0 var. 4 var. 8 var. 12 var. Şimdi 12'ye kadar gelebilir. Tamam mı? Ama bak buradan sonra mesela 16 bir sonraki sayı 16 16 olmayacak. O zaman M en fazla olsa olsa 15 olmalı ki 16'yı almayayım. 16 dersem 16'yı da alırım. A'nın eleman sayısı bu sefer arkadaşlar ne olur? Haddinden fazla çıkmış olur. Der ki ama bir şey yanlış yaptık sanırım ya. Bak eksi 4 0 4 8 12 5 eleman oldu arkadaşlar. Biz A'nın 6 elemanı var dedik. O zaman 16'da olacak. Bak 16'dan sonra sırada kim var? 20. 4'ün katı olarak 20'yi almayacağım. 20'yi almayacağım için 19'da M'yi kesmem lazım ki 20 girmesin. M19 arkadaşlar kusura bakmayın. A kümesinin ayrık iki alt kümesi. Yani bana şunu söylüyor. Ayrık küme demek arkadaşlar. A kesişim B boş küme demek. Şimdi geldim. Bak önce şuradaki şu tümleyen. Tümleyen ya da değili de denir arkadaşlar bazı kitaplarda. O zaman bak şöyle yapayım mı? Bak bunlar da çizmek en güzeli ya. Şurası A kümesi. Şurası B kümesi. Şurası da evrensel küme. Şimdi ben buna X, buna Y, buna da Z diyeyim arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bak A'nın tümleyeni. A'nın tümleyeni demek A'da olmayan. A'da olmayanlar kim arkadaşlar? Bak Y ve Z. Kesişim B. B kim arkadaşlar? O da Y ile Z. Ben bunları kesiştirirsem ne olur? Y. O zaman burada da Y'nin tümleyeni yani Y dışındakiler X ve Z. Bak şimdi burası X ve Z çıktı arkadaşlar. Birleştirdim. Şimdi B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni B'de olmayanlar X ve Z. Bak X ve Z.
Kesişim A. A ile kesiştirirsem A'da ne var? X. O zaman ne oldu arkadaşlar? X. O zaman bunları da birleştirirsem bir elemanı iki defa yazmayacağım için sadece X ve Z yazarım. Fark. Geldim A birleşimi. Arkadaşlar A birleşimi B X ve Y'ydi. Bunun tümleyeni diyor. Tümleyen demek X ve Y dışındakiler yani Z. O zaman bunun Z'den farkı. Yani X ve Z'de olup Z'de olmayan. Bu kimdir arkadaşlar? X. O da ne demek? A kümesi demek. Cevabım B şıkkı dedim ve geçtim. Bu şemaya göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? A'nın eleman sayısı 4 diyor. Arkadaşlar bakalım. 1 var, 2 var A'da, 3 var, 4 var. Doğru. B alt kümesi bak sileyim. Sileyim. B alt kümesidir A diyor. Arkadaşlar bak B 3 bak A kümesini yazayım mı şuraya bir tekrar? A'da 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. B'de ne var arkadaşlar? Hocam B'de sadece 3 var. O zaman B gerçekten A'nın alt kümesi mi? Evet. B ile C'yi birleştirirsen C olur diyor. Bak gel diye oldu olacak C'yi de yazalım. Arkadaşlar bak C de şurasıymış. Değil mi? Şöyle de devam ediyor. Yani C'de de 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. O zaman arkadaşlar B ile C'yi birleştirirsem ben B ile C'yi birleştirirsem bir elemanı iki defa yazmayacağım için hocam yine 3, 4, 5, 6'yı yazarım. O zaman bu da C midir? C'dir. B ile C'yi kesiştir. B ile C'yi kesiştirirsem ikisinin ortak olan sadece 3 var. Bu da B midir? B'dir. Bak bu C diyor, yanlış. Evrensel küme bu ne demek? Kapsar B'yi. Evrensel küme zaten B'yi kapsıyor. Niye? İçinde. Zaten adı üstünde evrensel. B kartezyen çarpımı A ile C kartezyen çarpımı A grafikleri verilmiş. B kartezyen çarpımı A ne olabilir? Arkadaşlar bak şimdi şurası B kartezyen çarpımı A'ymış. Bak şimdi orada kimler varmış? Gel bir yazayım mı şuraya yavaş yavaş. Şimdi B kartezyen çarpımı A'da bak 3'e 2 var. 3'e 2. Sonra arkadaşlar 3'e 3 var. Sonra geldim 3'e 3. Sonra arkadaşlar 3'e 5 var. Bak 3'e 5. Sonra geldim arkadaşlar bak 5'e 2 noktası var. 5'e 2. Arkadaşlar sonra geldim 5'e 3 var. 5'e 3. Sonra geldim 5'e 5 var. Bak burada neydi arkadaşlar? İlk yazılanlar ilk yazılan elemanı. O zaman B kümesinin elemanlarını yazalım. A ile ilgilenmiyorum. Niye? Bana B kartezyen çarpım C lazım. Bak B kümesinde ilk yazılanlar 3 var, 5 var. Biz farklı olanları alıyoruz sadece. Tek tek bir 3 defa 3 yazma. Sonra geldim bak şuradan C kartezyen çarpımı A yazayım. Bak arkadaşlar mesela 2'ye 2 var. Bak 3'e 2 var. Ama ilk yazılanlar C'ye. İlk yazılanlar kim aslında? 2, 3, 4, 5. O zaman şurası C kümesinin otomatikman bak bu sefer daha pratik şekilde 2, 3, 4, 5 diye yazayım mı? Şimdi B kartezyen çarpımı A hangisi olabilir? Arkadaşlar bak B kümesi 3'e 5'ti. Mesela B kümesi. O zaman bak 2'ye 4 diyor. Mesela 2'ye 4 ben B'de 2 olduğunu bilmiyorum ki. Gitti. Bak 3'e 4 diyor. B'de var. Tamam. Sonra 5'e 4 diyor. Ay, olabilir. 3'e 6 diyor ama C'de 6 olduğunu bilmiyorum ki. Bak gitti. Geldim şöyle biraz küçülterek yapalım. Şimdi arkadaşlar bak şuraya alayım mı şunu ya? Dur.
B kümesi arkadaşlar 3 ile 5 dedik. 5 dedik. C kümesi de 2, 3, 4, 5 dedik. Şimdi gel şuradan bakalım. Şimdi arkadaşlar bak B kartezyen çarpımı B'de 3 ve 5 olduğunu biliyorum. C'de de 3 ve 5 olduğunu biliyorum. Olabilir arkadaşlar. Bak B'de 3 ve 5 olduğunu biliyorum ama C'de 4 var tamam mı? Biri bilmiyorum ki. Bak B'de 3 ve 5 olduğunu biliyorum. C'de 2, 3, 4, 5 olduğunu biliyorum. He. O zaman arkadaşlar bu hatta tam da bildiğime emin olduğum şeyler E şıkkı olabilir. Bu olabilirdi ama şu bizim için daha kuvvetli ihtimal oldu arkadaşlar. Yani bu 2 ile 4'ü almamış olduğu için hani 2 ile 4'ü belki biz var da yazmadı gibi düşünme ama var da yazmadı gibi görme demek istiyor soruda. Arkadaşlar bu testi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşürüz dostlar.